İlkbahar sezonu gerçekten fena değil. Sezon gerçekten iyi ki ilkbahar sezonu içinden başka bir animeden daha bahsedeceğim. Bahsetmiş olduğum animenin ismi Kaiju no sekiz veya Kaiju no Hachi. Artık hangisini tercih ederseniz. Son zamanlarda gayet popüler bir anime. Anime uyarlamadan çok önce bile mangasından haberdardım ama o kadar ilgimi çekmemişti. Ta ki animenin ilk bölümü yayınlandığı güne kadar. O andan itibaren ilgimi çekmeyi başarabilmişti. Animeden bahsetmeden önce kısaca hikayesine girmem gerekirse Kaiju adı verilen büyük Godzilla benzeri canavarlar uzun süredir Japonya'da ortaya çıkmaktaydı. İnsanlar ise bu canavarlar ile savaşmak için savunma birliği olarak bilinen elit bir askeri birlik kurmuştur. Bu birlik ölü canavarların bedenlerinden yapılan özel zırhlar kullanmakta ve bu zırhlar insanlara canavarlar ile savaşabilecek gücü vermekteydi. Bu özel birlik her gün hayatlarını sivilleri korumak için riske atıp canavarları avlamaktaydılar. Öldürülen devasa canavarlar ise kendiliğinden yok olmuyordu tabii ki de. Kaiju temizleyici şirketine bağlı süpürücülere canavarları temizleme görevi verilirdi. Ana karakterimiz Kafka Hibino ise bu temizlikçilerden biri. Ne kadar temizlikçi olursa olsun asıl hayali çocukluğundan beri arkadaşıyla beraber savunma birliği üyesi olmaktı. Ama arkadaşı Ashiro Mina savunma birliğinde üçüncü bölük kaptanı olabilmişken Hibino yeteneksizliği yüzünden temizlikten öteye gidememişti. Hibino her zamanki rutinlerini yaparken yeni atanan Ichikawa Reno ile beraber canavarları temizlemekteydiler. Ancak bölgede kimsenin olmamasından dolayı ufak canavarlardan biri fark edilmemişti ve temizlik sırasında saldırıya geçmiştir. Yaşanan olaylar sonrası savunma birliğini çağırabilmişlerdir. Akşamın hastanede yatarken Hibino'nun karşısında böceğimsi küçük bir canavar ortaya çıkar ve Hibino'nun içine bir anda girer. Ichikawa ne olduğunu anlamak için perde aralığında ise karşısında bir canavar bulunmaktaydı. Onu hemen Hibino olduğunu anlar ve kaçmaları gerektiğini söyleyerek uzaklaşırlar. Canavarın varlığını fark eden savunma birliği ise güçlü canavarlara vermiş oldukları numaralı canavardan biri yapmaya karar verirler ve ismini de Canavar sekiz koyarlar. Pek şaşırılacak bir başlangıç değil şahsen. Ama ilk bölüm gerçekten beğenerek izledim. Kesinlikle az çok beklentilerimi karşıladı. Tabi devasa canavarların olduğu ve avlandığı bir yapım ilk değil. Pasifik Savaşları veya Godzilla direkt olarak aklıma ilk gelen örnekler ve biraz düşünsem daha da bulurum. Saydıklarım daha farklı diyecek olursanız Pasifik Savaşlarından kıyafet yerine mekaya biniyorlar. Godzilla'da insanlar fazla bir şey yapmasa da bu sefer canavarlar kendi aralarında savaşıyorlar. Ki dolaylı yoldan olsa da Canavar sekiz farklı canavarlar ile savaşıyor. Bu arada yanlış anlamayın, konsepti seviyorum. Ana karakterimizden bahsetmem gerekirse de çoğu shounen ana karakterinden farklı duran bir karakter. Kendisi başta yaşlı biri zaten. Shounen ana karakterinden hangisi seri otuz iki yaşında başlıyor ki? Çoğu on altı on yedi yaş arasında zamanla büyüyorlar. Burada ise daha orta yaşlı bir karakter seçimi hiç fena bir seçim değil. Genel olarak da izlemesi zevkli ve komik biri. Birçok defa yaşından dolayı gönderme yapılıyor ve bunu beğendim. Dediğim gibi daha orta yaşlı bir karakter seçimi seri için gayet iyi bir seçim olmuş. Animenin ilk bölümünü izlememin ve beğenmemin ardından mangasını okumaya karar verdim. Şu an ise mangada güncelim. Animeyi de takip etmeye çalışacağım tabii ki de. Nasıl yapacaklarını merak ediyorum çünkü. Mangası hakkında konuşmam gerekirse de yeni nesil shonenlerin birçoğundan daha çok hoşuma gitti. Hatta bazılarından daha iyi bile olduğunu söyleyebilirim. Özellikle başlarda farklı şeyler denemeye çalışıyor en azından ama seri ilerledikçe birkaç şey sinirimi bozmadı desem pek yanlış olmaz. Bunlardan biri arkadaşlık temasının fazla göze vurdurulması. Her olayda savunma birliği üyeleri gelir, Canavar sekize arkasında biz varız unutma falan demeleri ilk bir iki seferden sonra çok göze batmaya başladı. Bir diğer olay da Her şey çok hızlı ve kısa yaşanıyor. Biraz daha detaya girmelerini ve yavaş işlenmesini tercih ederim. Ayrıca yan ve ana karakterler çok hızlı güçleniyorlar. Tabi savunma birliği en iyi nesil falan deyip duruyor da bu biraz fazla değil mi? Saydıklarım hariç sorunlar olsa da okumaktan gayet keyif aldığım bir seri oldu. Animesini de güncel olarak takip etmekteyim zaten. Bunlar dışında anime Production I G tarafından animeye uyarlanmakta ve şu anlık gördüğüm kadarıyla iyi. Animasyonlar ve çizimler gayet başarılı. Savaş sahneleri de hiç fena değiller. Kısaca görsel olarak gözüme batan fazla bir şey yok. Opening'i ve seri içerisinde de kullanılan müzikler de hiç fena değiller. İlkbahar sezonunun güzel olmasını sağlayan serilerden biri olduğunu düşünüyorum. Shounen bir anime olmasına rağmen yeni şeyler denemeye çalışmış en azından. Tabi ilerleyen zamanlarda çok da bir farkı kalmıyor ama gene de birçoğunuzun seveceğini düşünüyorum. Neyse o zaman bugünlük bu kadar yeterli. Kaiju no Hachi hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman. Hadi ben kaçar.